Gurbetçilere müjdeli haber Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ'dan geldi. Alman vatandaşı olmak için Türk vatandaşlığından çıkma şartına karşı gerekli adımlar atılmaya başlandı. Başbakan ilk olarak Almanya'da vermişti müjdeyi. Alman vatandaşlığına geçmek için Türk vatandaşlığından çıkma şartı getiren Alman hükümetine karşı Türkiye'nin yeni kozunu açıklamıştı.
Mehrmals in Deutschland war, wieder in der Türkei zu sein,
Adım atıldı. Gurbetçilere mavi kart verilecek. Böylelikle Alman vatandaşlığına geçip aynı zamanda Türkiye'de de haklarının korunması sağlanacak.
in Russland zu sagen.
Mavi kart kimlik kartı gibi kullanılabilecek.
Auch ich möchte im Namen
Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı ne işe yarıyorsa mavi kart da o işleve sahip olacak. Mavi kart sahipleri TC vatandaşının sahip olduğu bütün haklara sahip olacak. Gurbetçilerin en büyük şikayeti yaşadıkları yerde oy kullanamamak. Hükümet bunun için de gerekli adımı atıyor. Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ sorunun çözülmesi için çalışma başlattıklarını söyledi.
Durumu hakkında bir karar vermeli. Yani bana göre.
Tasarının yakında meclise sevk edileceğini belirtti. İlk seçimde gurbetçilerin oy kullanacağı müjdesini verdi.
Kendi durumu hakkında bir karar vermeli.